Binalara karşı güçlendirme hızlı çözümlemedir.
Yaşanan büyük depremlerde yüzlerce bina yıkıldı, binlercesi de hasar aldı. Hasarlı bazı binaların ise güçlendirmeyle ayakta kaldığı anlaşıldı.
Yapıyı yeniden yapmak vakit alır, süre alır. Bu da bizim çok vaktimiz kalmadı. Bazı binalarımızı ekonomik olduğu sürece güçlendirebiliriz.
Eğer sizler de depreme karşı binanızda güçlendirme çalışması yapacaksanız dikkat etmeniz gereken ilk şeylerden biri ise uzmanlar tarafından binanızda öncelikle bir hasar tespiti yapılacak.
2-3 tane kolona hasar oluşuyor. İşte bu usta geliyor, ya ben diyor onu düzeltirim diyor. Bu güçlendirme değildir. İşte biz bunlara güçlendirme demiyoruz.
Ardından ise o tespitte zeminin sağlam olması gerekiyor. Aksi takdirde zemin sağlam değilse ve güçlendirme yaptıracaksanız da bu işlem hiçbir işe yaramıyor.
Zemin değerlerini de alıp zemin etüt raporları oluşturup önce zemini iyileştirmemiz gerekiyor, güçlendirmemiz gerekiyor. Ondan sonra üst yapımızı güçlendirmemiz gerekiyor.
Arel Üniversitesi İnşaat Fakültesi Bölüm Başkanı Mehmet Fatih Altan, doğru güçlendirmenin uzman kişiler tarafından yapılması gerektiğini belirtti.
Belediyelerimize müracaat ederek onaylı projeler oluşturup ruhsat aldıktan sonra yapı denetim firmaları tarafından kontrol edildikten sonra güçlendirme güçlendirmedir.
Peki doğru güçlendirme nasıl yapılır?
Zemin önce iyileştirilir, sonra temel geçilir. Eski yapılarda tekil ve sürekli temeller de kullanılmıştır. Bunu radye jeneral temelle çeviririz. Eğer yeni yapıysa radye jeneral temeldeki hasarlara önce kontrol edilir ya da bir boyutlanmasında bir değişiklik var mı bundan bakılır. Ondan sonra kolon, kiriş, döşeme, çatıya kadar bütün yapının taşıyıcı sistemleri ele alınarak güçlendirilir.